Bilgisayarımı özledim. Bilgisayarımı özlemişim. Bilgisayar hiç kapanmadı. Gece birimiz oynuyor, gündüz birimiz oynuyor. Online oyunları oynamışlığım çoktur. Knight oynamışlığım çoktur.
Ninja dön karambole, haydi abicim bak Ruş vur. Karambole dışarıdan vur abicim Ruş.
P E S acayip severim oynamayı. Hatta ilme ilk başladığım zaman da şöyleydi. Ara veriyordum. Kitaba ara verdiğim zaman P E S'te kariyer açıyordum. Bir maç, iki maç yapıp tekrar aralarda P E S oynuyordum. Şimdi bunların hepsini bıraktım. Ee, o yüzden şey de düşünmeyin. Bilgisayarımı özlemişim. Aşağıda oturmak istemiyorum. Suriye'ye gittik. Ereğli, Ankara, İstanbul, tekrar Ankara, tekrar Erzincan. Totalde altı bin beş yüz kilometre.
Daha yedi yüz sekiz yüz kilometre yol gideceğim yeğen.
Abi İhya dersleriyle ilgili gelişme var mı? Yok. <laughs> Ve Galatasaray'ın sağ beki yok, sol beki yok.
Golcü alıyoruz, kaleci yok, kaleci alıyoruz, golcü yok. Sağ kanat var, sol kanat yok, sol kanat var, orta saha yok.
Hoca inanılmaz ya. Bu ara Galatasaray'a yüklensem çok yüklenirim gerçekten. Okan'a, en çok Okan'a yüklenirim yani.
Seneye küme düşer.
Seneye küme düşer.
Evet. Ya bu takım öyle bir takım.
Ya dört günlük bir komite vardı. Bak tekrar anlatacağım. Şimdi hafızamı hatırlamak için şey yapmak zorunda kalıyorum. Çocuk psikiyatri stajı var. dört kişilik. Ee, dört günlük bir staj. Bak düşün, küçük stajın yarısı kadar. dört gün lan staj. Bunun bir günü de Arife gününe denk gelmiş. <laughs> Şimdi dört günün bir günü de Arife gününe denk gelmiş.
Onlar bizi güldürdü ama Allah onları kahretsin.
Önceki günde tatile gideceğiz diye erken gitmişiz yani. Geriye kalıyor iki gün. Yerime imza atılmış. Daha doğrusu benim yerime mi imza atılmış, birinin yerine mi imza atılmış onu da bilmiyoruz. Dört imza fazla. Hoca da saymış, kendi kendine takmış konuyu. Biz döndük, sınava geldik zaten. Yani biz komitede bir şey yok. Not okuyacaksın, gireceksin sınava. Sınav odasındayız böyle altı kişiyiz. Hoca geldi, ana bilim dalı başkanı. Stajda dört kişinin yerine imza atıldı. Bunlar ortaya çıkacak ve bunları bırakacağız. Ya bunlar kendini söylesin. Üçünü yakaladım dedi. Bir kişi kaldı dedi. O da burada dedi.
Kim bunlar abi? Oğlum sus! Bağırarak konuşma.
Ben de etrafa bakıyorum, tamam mı? Şimdi yani şeyler var biliyorsunuz, böyle temiz, kısa boylu, kapalı, böyle akça pakça bayanlar olur şeyde, fakültelerde. Bizim fakülte fakültesi vardı, tamam mı? Lan altı kişiyiz, beş tanesi öyle, tamam mı? Aralarında en kriminal ben duruyorum tip olarak. Yani zenci,
İkincileri diri bir koyacaksın.
işte çingene benziyorum, tamam mı?
Maymuna benziyorum abi işte, ne yapayım ya.
Ulan bakıyorum diyorum ki bunların yerine imza atmamışlardır. Ya bunlar şeyler yani. Not aldığın işte oraya not verecek de sen onun notunu okuyacaksın, staj geçeceksin falan. Ondan sonra ben de şey yani altın diş, böyle zencir falan öyle o, <laughs> işte hani onların arasında öyle duruyorum.
Dedim ki bak sadece böyle dedim ha, ifadem şu kadar. Hocam ben kimseye benim yerime imza atın demedim ama benim yerime atmış olabilirler. Bu kadar söylediğim cümle.
Sadece bir üzüldüğüm şey var. Buyurun hocam. Peki bir, bir şey söylemiyorum. Hadi.
Adam dedi ki sensindir sensindir.
Ulan ne iyi adam bu ya.
<laughs> Ben dedim ki safi zenciyiz değil değil mi dedim. Ondan sonra sadece zenciyim diye dedim. Ondan sonra çıktı adam Anabilim Dalı Başkanı. Dedi ki bu dört kişi sınava girmesin, onlardan birinin ben oldum, bu şekilde teyitlenmiş oldu. Sınava girmesinler şey yaparım, kopya muamelesi yaparım falan. Şimdi biz kendi aramızda konuşuyoruz, tamam mı? Üst dönemlerle konuşuyoruz. Arada böyle iki saatlik bir boşluk var. Sözlüyle yazılı arasında. Daha sözde bize diyor düşük verdiler, bıraktılar yani. Sözde düşük verince alamıyorsun da. Yazılıya girelim mi girmeyelim mi? Üst dönemlere soruyoruz. Yani adamın huyu nedir, mizacı nedir falan. Orada bir kritik analiz yapıyoruz yani. Beyaz futbol tadında.
Hepsinden özür diliyorum. Eksik yapmışım.
O, o tarz bir ortamdayız. Hiç şeylere bakamadık, çıkmışlara bakamadık. Çıkmışlara baksak altmış alırmışız yani. Ben girdik gene de sınava, elli altı almışım abi. Yazılıdan elli altı aldım. Sözlüğüme altmış vermişler ya. Adam bildiğin blöf atıp gitmiş yani. Blöf atıp gitmiş, altmış vermiş. Yazılıdan elli altı almışım. Ortalamam elli sekiz ediyor. Dedi ki hocam
Hocam tamam fazla şey yapma ya tamam.
Niye? Niye?
Hocam bak.
Sinan! Başlamayın yine sıvamaya.
Hocam doğru haklısın ya. Ne? Hocam. Ya şimdi hocam.
Peki.
sınavda kalıyoruz tamam mı artık yani şu anki haliyle elli sekizle kalıyorum dört günlük stajdan. Okulu hiç uzatmamışım bu beşinci sınıfta. Yani dörtte ağır komiteler var. Ağır stajlar yani dahiliyedir, genel cerrahi, kadın doğum falan. Bunların hepsini vermişim. Dört günlük staj diyorum ki hocam bu dört günlük staj.
Abi yapma. Beyler bana sakın.
Totalde iki aylık bir küçük stajlar grubunun içerisindeki bir dört günlük staj. Ben bu stajı alırsam yani kalırsam iki ay uzatacağım. iki ay uzattım yetmeyecek. Yaz tatili girecek. dört beş ay uzatacak. Atamayla beraber altı ay uzayacak okul. Ve bıraktılar adamlar ya.
Bu Türkiye nasıl bir ülke?
Hocam biz düzeltemiyoruz falan deyip bıraktılar. Bu şekilde okul uzattı.
Senin ciğerin, damarın.
Safi zencilikten bak gerçekten. Aynen çakma Drogba formalı çocuk olduğum için kaldım yani. Abi sen kaşınmışsın, adama şüpheli konuşmasaydın. Oğlum ne bileyim insanlıktan ya gerçekten. Böyle durmalıydım aslında, doğru söylüyorsun yani. Kimmiş ortaya çıktı mı? Yok çıkmadı. Ama şöyle diğer bulduğu olağan üç şüpheli de benim yakın arkadaşım. Bunlar bu Orta Doğu'luktan tabii canım. Ha, sanki korumundan pişman olmuşlardır. <laughs> Ben hiç salladıklarını sanmıyorum ya. Umurlarında bile değil. Abi sözlülerdeki bu adaletsizliği ne yapacağız? Alışacaksınız abi, tolere edeceksiniz. Hayat adaletsiz bir şey zaten. Kapatıyorum kardeşler, yeter.
Yoruldum biliyor musun? Ciddi söylüyorum yoruldum ha. Hakikaten tuhaf bir şeyler oldu.
Haydi kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm. İyi günleriniz olsun.